Tamam. Yine ben. <laughs> O kadar uzun zamandır video atmıyorum ki. Neden video atamadım? Atamadım ya, içerik yok. Bir de çok zor. Fark ettim ki, şöyle anlatayım şimdi size bir dakika. Bir ayaklanayım. Video çekip editlemeyi böyle hoşuma gittiği için, zaman geçirmek için, sorunlarımdan kurtulmak için yapıyordum. Bu sıralar fark ettim ki oyun oynamaya başladım. Oyun benim hobim olmaya başladı. YouTube'a bir sorumluluk yapmak zorundaymışım gibi hissetmeye başladım. Çünkü içerik çek, editle, tüm gününü alsın edit. Dedim ki of. Ve oyunu sildim. Dedim ki ben YouTube'u hobi olarak yapmaya devam edeyim. Neden bunu bir sorumluluk olarak göreyim ki? Kısacası hobim oyun değil de YouTube'a içerik üretmek olsun dedim. Bu kadar. Video çekeceğim artık. Yapacaklarımı size söyleyeyim mi? İnşallah umarım yapacağım. Saçımı boyayacağım aktığı için. Duvarımı boyayacağım. Şu arkadaki dolabı boyayacağım. Başka ne boyayacağım? Kapımı boyayacağım şu. Belki ya. Onu hiç boyamam belki ya. Hiç uğraşmam. Ama karşımda duvar var kocaman. Orayı boyamak istiyorum. Boyayalım bakalım. Saçım böyle. Boya bu. Biraz bu taraf gibi duruyor. Ama bu gerçekten bu yani boya. Adı da marshmallow hatta. Su dolduracağım şuraya kadar. O şekilde boyayacağım. Ya aslında su değil de şey öneriyorlar. Saç kremi falan kullanın diyorlar ama bu şekilde memnunum ya. Tamam ya, oldu. Başlıyorum. Elimle girişiyorum. Eldivenim yok. Bu da diğeri, tamam mı? Hep karıştırıyorum. Bu mu doğru, bu mu? Böyle böyle boyayacağım bu arada. Çok zor ya. Saldım bu arada. Başlıyorum abi önlerde. Arkalardan uğraşıyorum mal mal. Fark ettim ki saçım bayağı akmış. Evet, ben bu şekilde boyayıp geliyorum. <sighs> Bitti sonunda. Bakın. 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 Saat 5. Buçukta ya da 40 geçe yıkarım. Zaten içinde su var. O yüzden pek şey yapmıyorum. Etki edeceğini düşünmüyorum. O yüzden bekleyebildiğim kadar bekleyeceğim. Yani duştan çıktım ama benziyor ya renkleri. Kurumadan bilemeyiz. Elim geçti bu arada. Evet, bir günüm nasıl mı geçiyor? Bir günüm bu şekilde geçiyor. Her gün kavga ediyorlar. Her gün. Her gün. Her gün fıç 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 zil sesleri. <laughs> Ve her gün Bu şekilde. Evet, bundan sonrası <laughs> şaka. Tokyo'yu kısırlaştırdık. Kızıma nasıl dayak atıyorum? Böyle. Ah! Kızım ya. Yaramaz ya. Bak fırçamı aldı gidiyor bak bak bak. Şu arkamda gördüğünüz dolabımı boyayacağım. Akrilik boyam var. Siyah. Bir de beyaz. Siyahın rengini kırmak için biraz beyazlık katacağım. Biraz beyazlık. Böyle bir şey oldu. Biraz su. Makyaj fırçasıyla. Böyle bir renk oldu. Bu arada akrilik boyaları kırtasiyeden aldım. Aa, güzel. Bir video çekecektik. Çok güzel bir içerik. Ve bir türlü çekmiyoruz.
İzlemeye doyamazsınız. Bir 5-10 kere izlersiniz.
Var izleseniz part 2 part 5 gelsin dersiniz.
Aynen. Net istersiniz.
Ne? Ben oradaki part 5'im bu arada.
Da bir türlü çekemedik ya. İpucu ver istersen.
Yine mutfakta geçecek. <laughs>
<laughs> Mutfakla tanıştıracağız sizi.
Aynen mutfağı ilk defa mutfak.
Dile geldim.
Aynen mutfak için kullanacağız. Ön taraf bitti ve boyam kaldı. Yan tarafını da boyayacağım. Kuruyana kadar. Sonra ikinci katı da geçeceğim. Boyam bitti. İşte bu tarafı boyadım. Bu tarafı boyadım. Bu taraf bu şekilde yarım kaldı. <laughs> Siyah boyam bitti ama çok güzel oldu. Çok beğendim. Eski halinden 1000 katı iyi. Evet, ikinci katı geçtim. Pürüzsüz görünüyor. Buraya da geçtim. Ama bu tarafı boyam yetmedi. Siyah boya tamamen bitti. Ama bir dolap için 7,5 TL az yani. Birazdan da vernik süreceğim. 35 lira mıydı? 40 lira mıydı? Öyle bir şey parlatıyor, bayağı bir güzel oluyor. Bak sinirden yaptığım enayilik yüzünden elle cilalamak ne ya? Şu an güzel gözüküyor olabilir. Bu açıdan güzel. Çok sinirliyim. Keşke bir araştırsaydım. Küçücük Google'a yazacaksın cila nasıl atılır ya? Ama yok, ben araştırır mıyım? Ben biliyorum çünkü cila. Fırçayla fıt fıt sürersin, güzel olacak. Ertesi gündeyiz. Şimdi birazdan arkadaşım gelecek. Onun kulağını deleceğiz. Bakalım, heyecanlı olmak. Niye böyle hareketler yapıyorum, utanç?
Size çikolata getirdim yiyelim diye.
Arkadaşlar.
Teşekkürler alma.
<laughs> Kanka bu şekilde açmamalıydın.
<laughs> Alma.
<laughs> Kulağını deleceğiz.
Şimdi böyle.
Bakın.
Şöyle.
Hem de iki tane. Bir değil iki tane. Artık piercing stüdyosu.
Bir değil, iki değil. Bu arada kaçak stüdyo şikayet etmesinler.
Zıp.
Aa.
Kaçak kaçağım.
Dilara kaçak piercingçi.
Hı hı.
Yalan. Öyle bir şey yok. Sadece ünlü oyun oynuyoruz.
Nereye koyacağım ki kamerayı?
<laughs> Çaydanlığa dayak kanka.
Çözüm. Aa, açık kalması lazım. <laughs> 10 yıl önce çay koyduk ama hala böyle.
Çıkın lan.
Bir tişörtüme geldi, neyse o tişört güzel.
Kanka saçımı boyadım, nasıl fark etmezsin? İkisini de aynı renge boyamayı.
Aa, ben de mor istiyorum.
Bekle tutmuyor.
Aa.
Mor renk var bende kanka.
Evet, şu.
Aa. Açın.
Açarsak boyarız.
Aynen açın.
Şu mordan.
Olur kanka. Yeter ki böyle cırtlak dursun da laf atsınlar.
Aa.
Ağzıma sıçsınlar istiyorum biraz. Stres atayım, deşarj olayım.
Sadist.
Homofobiklerle karşılaşayım çevremde.
Kanka senin İstanbul Gok'ta yaşamanı isterdim.
Bilerek eskitmedi. Yani küflenmedi.
Evet kanka. Aha, küflendi satılmaya satılmaya en son ben aldım. Bedavaya ver küflü diye. <laughs>
<laughs> Deliyim mi kanka?
Der.
Nereyi deleceğimi
İşaretler.
Ver kanka ben işaretleyeyim. Salak kadın yok.
Gamze'nin de daha 2. Üçüncü delik.
Hayır, iki tane.
İki tane.
1.
Beni manipüle ediyor.
Ben şey birinde iki seviyorum kanka. Benim öyle mesela. Minicik top takarsın o tarafı der. Top var mı minik?
Var kanka bir tane.
Küpe şeklinde olması önemli.
Var kanka.
Yok ha, top yapıştırıyorsun Japonlar.
Kanka o kadar geldi ki.
Küpe şeklinde diyor, anladın mı?
Bunu nasıl alırım?
Kanka sticker. Yapıştırıyorsun bir günde.
Ben kendi
Kanka.
Ben de biraz kısık sesle ya.
Ah. Hadi der.
Evet deliyorum. Bitti bu arada. Tamam deldim.
Hızlı.
Evet.
İsterseniz şey yapın. Oksidan mı? Neydi o?
Ne? Oksidan çok başka bir şey.
Oksijen suyu muydu?
<laughs>
Acıcısı.
Hidrojen. Evde oksijen suyu var.
Acımamıştı aslında.
Adı neydi onun ya? Alkol. Saf alkol var evde ha.
Dur bir dakika kanka dur.
Ha alkol. Alkol nasıl unutursun?
Alkol ne bileyim. Acı çekiyor şu an.
Ama alıştım böyle sanki. Oldu mu?
Hı oldu aşkım.
Kavga bir çok
Bakayım, ay çok güzel. Allah bereket versin.
Allah bereket mi versin?
Ya bir tane daha var.
Aa güzel oldu. Acıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Aa alkolle temizlese miydik? Hiçbir şey yapmadım.
Ya kanka bir şey olmaz ya.
Olsun kanka bıçakla bile derdim.
O kadar dikkat etmiyorum. Kendime <laughs> bıçakla da çiviyle deliyorum.
Kulağın şişiyormuş kanka böyle. Kulağın kepçe oluyor mu?
Kanka.
Ay şeyden, iltihaptan. Sami'nin burun delme videosu var benim elimde.
Aa. Ben böyle.
Onu da ifşa.
Dur.
Kanka derken yapma.
Tamam. Deniyorum kardeşim.
Dur bir sakin ol, tamam mı? Komik değil.
Komik kanka bayağı. Ama çok yukarıda değil mi?
Kim?
Bak bir daha emin ol. Bak bayağı şey, artık tragus mu deliyoruz?
Kanka gerçekten kıkırdağımı delecekmişsin.
Tragus mu deliyoruz?
O kadar acıyor ki aslında ama hiç belli olmuyor değil mi?
Değil mi? Çok acıdığını hissedebiliyorum.
Evet ama hiç belli etmiyorum değil mi?
Hiç belli etmiyorsun sen biliyor musun? Yoksa Funda'yı hatırlıyor musun?
<laughs>
Ben de ama ağlamadım biliyor musunuz?
Kulağımı kesiyormuşsun ben gülerken. Kanka küpem yok.
<laughs> Kolonya kesin.
Ama kız vermişim kanka, eline veriyor.
Evet, böyle küpe 15 lira ver.
Dur elim titriyor gülmekten. Ay kanka bu kanadı biraz.
Evet bayağı iyi. Kanka nasıl bir şey olmaz. Güzel dursun diye. Wow. Şuradan çayımı alayım. Adet oldu kulağım.
<laughs> Şuna bak.
Durmuyor gerçekten.
<laughs> Kanka ya. Cidden durmuyor bu arada. Dur dur alkol sürelim, orada mikrop varsa gitsin. Alkol önemli arkadaşlar. Nerede? Bu arada alkol çok acıtacak biliyorsun ki.
Aa.
Aa cidden acıtacak mı?
Hayır.
Sürüyormuş gibi yapıyor şu an.
Kanka bence bu durdu.
Durdu ya şu an.
Kanka bakmadın mı?
Yemin ederim baktım.
<laughs> Durdu şu an.
Ha.
Aynen.
Sandalye.
Hayırlı olsun Leo.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Bakıp bakıp moralim bozuluyor, sinir oluyorum. Ciladan önceki çektiğim videoyu izleyeceğim. Şimdi bakacağım ve ne malmışım diyeceğim kendime. Olmadı tekrar boyarım yani, sıkıntı yok. En azından mobilyalara eğer pamuklu bezim yoksa cila atmayacağımı öğrendim. Ben şu duvarı yarın halledeyim. Sonra belki bunu da boyarım tekrardan. Ya da bu şekilde kalır zaten. Hiçbir şey olmaz aslında, ne bileyim, boş boşuna. O an çok sinirlendim çünkü yaptığım mallığa sinirlendim. Neyse. Ne oldu? Ya!
Salağa bak.
Gözüküyor mu?
Ana!
Oha abla.
<laughs> Ya nasıl cidden düştü.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Bak dolaba çok kötü oldu.
Ne anlatıyorsun insanlara? Hangi yalanları söylüyorsun yine? Ha?
Mal gibi cila yaptığıma bak.
Boş yapma.
Bir de merak etme.
Kurumuş hali.
Parlak.
<laughs> Ne parlak, bok gibi parlak.
Kötü bir parlaklık.
Ya şeyin izi kalmış.
Bakın mallığıma.
Sürme izi kalmış sadece. Sürme izi kalmış. Göster bak. Bak bak.
Bak bu gıcır sesi güzel.
Bir şey diyeceğim, fırçayla mı attın?
Evet. Sonra gittim kağıtla attım. Belki daha pürüzsüz olur diye.
Ya akşam fena dur ya. Üf, cilasız daha iyiydi ya.
Evet, pürüzsüz, ona sinirleniyorum.
Üstünden sık. Bence uğraşma kalsın. Kötü durmuyor.
Niye boyadık ki? Niye attın?
Eski halinden.
Malım çünkü ben cila aldım ya, cila atacağım ben.
Ama şöyle bir şey var.
Ve kendi bil.
Eski halinden sonuçta bin katı iyi. Bu bir gerçek.
Yani evet.
Ama önceki hali bu halden daha iyi.
Evet.
<laughs> Ben hep en güzelini düşünen biriyim. Böyle işte.
Sprey, böyle şeylerde sprey vernik al bence.
Yani parlak, parlak hani anladın mı? Sinir bozucu.
Ya ne üstüne tekrar boyayacağım.
Böyle şeylerde bence sprey vernik.
Hiçbir şey bence. Çünkü pürüzsüz hali daha güzel.
Yo, sprey vernik eşit dağılıyor. Bir de şey fırça izi olmadı.
Aynen biliyorum. Ama kusursuz mesela mat hali daha güzeldi.
Ha, ona bir şey diyemem.
Nasıl boyayayım?
Çok almışsın. Ben boyayayım mı? Gel.
Gel boyayalım.
Beceriksizim.
Beceriksizim.
Biraz kıracağız sadece ya.
Aynen.
Bir iki dakika bekle yıkarsın.
Silersin ya da. Masaya bak.
Ay masa çok dağınık bu arada. Ve tipime bak. <laughs> Kaşımı ne zaman yapayım? Aa silmesin. Yok güzel olmuş.
Kırılmış tamam daha iyi. Şuralarını cila yapayım mı? Oralarını çok açılmış. Tam mı öyle? Ya da biraz daha süreyim oralarına. Tam şuralarını biraz daha sürmem lazım. <laughs> Bekle biraz daha. Koyu görünüyor hala çünkü.
Ay çok açıldı lan. Abla çok açıldı.
Bakayım. Yo tam eşit oldu.
Yo, iyi bence şu an.
Kaşsız oldum amına koyayım.
Eşit oldu.
Yo yo, kaşsız olmadı. Doğal şu an bu.
Ay. İfadem değişti. Böyle bir yumuşadım sanki. Neyse konumuz bu değil. Konumuz şu duvarın iğrençliğini güzelleştirmek. O yüzden şunu bir çekeyim ben bir. Ağır. Aa, yıkıldı amına koyayım. Şunu bir alayım. Neden pantolondayım bu arada? Çünkü normalde direkt pijamamı yap. Ya her şeyin açıklamasını yapacak mısın bebeğim?
<clears throat> Ağır. Tamam, burayı iyice gene boşalttık. Perdemizi de çektik. Şimdilik buraya dolayalım. Şimdi ne yapacağız? Bak ben size ne yapacağımı söylemedim. Kolay aslında. Herkes yapıyor bunu. Şu bantla böyle fıs fıs üçgenler yapacağım böyle. Yok ya, sökmüyor yani. Bir şey sökmüyor. Hemen bantlayayım burayı. Boyum yetecek mi? Onu bir düşünseydim keşke. Ya ne düşünüyorum biliyor musunuz? Sadece şu kısmı mı yapsam yoksa buralara gelsem mi? Onu düşünüyorum. Buraya kadar yapacağım. Anlaştık. Zor bu arada, zor. Bantları yapıştırmak bile çok zor. Ben eşofman giyeceğim, dayanamıyorum. Ben şurayı bitireyim, bantlayayım, öyle geleyim. Bitirip geliyorum. Hem telefonumun şarjı yok zaten. Gerçi tahmin etmeliydim ama yani bandım bitti. Şu kadar yapabildim. Yani neyse ya. Yarın devam edeceğim. Şu çizgiler işte. Ve şey yapacağım. Akrilik boyayla gri'nin tonlarını yapacağım. Koli bandı almaya gideceğim. Üşeniyorum ama tabii ki de. Bu arada kaşım böyle duruyor. Çok turuncu duruyor. O yüzden cila atacağım. Üşeniyorum ya. Ama duvarı da boyamak istiyorum. O yüzden sıkıntı olmayacak. Yani çıkıp alacağım. Alayım geleyim o zaman. Tamam, ben şu an bandı aldım. Bunun gibi küçük üçgenler yapayım buraya. Ondan sonra boyamaya birlikte geçeriz diye düşündüm. Halledeyim geleyim o zaman ben. Ben kolay olacak zannetmiştim. Duvarın yarısını bile bantlayamadım. Bantlamak bile bu kadar sürecekse. Yani şuraya kadar falan bantladım. Hiç gözükmüyor ama flaşı açayım bakayım. Daha şu kısım var. Oh. Ama yani çok zor biliyor musunuz? Gerçekten çok zor. Bende beyaz vardı ama kırık beyazını da aldım. Yani çok fark etmez diye düşündüm ama iki tane de siyah almıştım zaten öncesinde. Bir de bunun beyazı var. Bu boyun beyazı var bende. Ama az kaldı. O yüzden tam yetecek. Bak eminim tam yetecek. Zaten sadece içlerini boyayacağım ya şunların. O yüzden tam yeteceğine inanıyorum. Ama bakalım. Hemen bantlayıp gelmem lazım. O kadar sıkılıyorum ki. Şey yapıyorum mesela. Ki bantlıyorum. Telefonu alıyorum. Bantlıyorum. Telefona takılıyorum. Sonra tekrar bantlıyorum. Tekrar telefona takılıyorum. Çok sıkıcı. Son hali zaten güzel olacak diyorum kafamın içinde. O yüzden yapasım geliyor. Tripodum kırıldı. <laughs> Yine mi? Gerçekten tamir etmeye çalıştıkça kırılıyor. Saldım. Bandım yine bitti. Ama olsun, başlayacağım ya. Boyayacağım. Evet, şimdi tripodu <laughs> tamir etmeye çalıştım. <laughs> Güzel olduğunu düşünüyorum. Test edeceğiz şimdi. Evet, lazımsın bana lütfen. Oldu. Vallahi olacağını düşünmüyordum. Sadece ışığını takamadım. Neyse, bu beni götürür ya. İyi, tamam. Şimdi bandım.
Sesler çıkıyor. Oraları boyayacağım sadece. Artık bir başlayayım yani. Malzemelerimiz biraz su. Boyayı koyacağımız bir kap. Ben gri'nin tonlarını yapacağım için siyah beyaz akrilik boya. Ve en önemlisi fırça. Yani benim fırçam olmadığı için makyaj fırçası yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Siyahı açamayacağıma göre beyazı koyulacağım. Benim bir tane yarım kalan beyaz boyam vardı. Beyazın hepsini döküyorum. Bu beyaz değil bu arada, bu başka bir şey. Sonra bakın, baktınız boya gelmiyor. Birazcık su dökeceğim içine. Böyle oldu şimdi bu. Bunun içi doldu. Sonra içine çok az. Saçım yağlı, sinirim bozuldu. Bu kadar da değil, biraz. Heh, bu kadar. Çok az oldu. Yine beyaz. O yüzden biraz daha döküyorum. Tamam. Mesela bu biraz koyu oldu. O yüzden su dökeceğim. Oha, bakın. Çok güzel bir şey oldu. Böyle bir renk elde ettim. Kıvam böyle olacak bu arada. Böyle. Şurayı boyayayım. Bayağı iyi oluyor ve net çok yetecek boya. Ya böyle böyle kafama göre boyayacağım birkaç yer kısacası. Atıyorum 4 yer boyadım. Sonra bir koyultacağım. Siyah daha ekleyeceğim. Onu da boyayacağım. Öyle öyle gideceğim yani. Ben birkaç yeri boyadım. Şimdi bu kadar yeter ya. Koyulaştı. İçine siyah ekleyeceğim biraz. Tamam. Biraz bol ekliyorum çünkü koyu istiyordum ben aslında. Yani bu kadar açık bile olması benim için mucize. Biraz da su ekleyelim. Kıvamı çok iyi ama rengi, hatta ışığa dönelim. Zifiri karanlıkta gösteriyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Ekle anam ekle. Bu bile açık kaldı desem. Biraz daha abi yok. Tamam, bu olacak eminim. Bakın hem bu şekilde boya çoğaldı. Aynen, bir de bununla boyayalım. İyi iyi, güzel, tamam. Güzel oldu, beğendim. Bu arada ikinci katı geçmeyeceğim ben. Şunlarda da geçmedim. Buna da geçmeyeceğim çünkü boyam yetmez <laughs> o şekilde yaparsam. Hem de duvarımın arkası zaten beyaza yakın bir sarı. O yüzden kötü durmaz ve böyle oldu.
Hayır. Sen bunu bana yapma lütfen. Ya arkadaşlar. Dönmüş. Niye söylemiyorsunuz? Bu şekilde boyuyorum ya. Birkaç yer daha boyayacağım. Bir ton daha koyulaştırıp boyayacağım. Sonra bir ton daha koyulaştırıp boyayacağım. En son size göstereceğim. Şu anlık böyle gözüküyor. Bana kolay gelsin. Çok güzel kokuyor bu arada. Ben yoruldum. Biraz yorucu bir işmiş. Bu arada şu an çok gözükmüyor ama yerin anasını birazcık şey yaptım. Yerin ağzına sıçtım diyeyim yani. Ama asetonla çıkıyor, haberiniz olsun. Şu anlık böyle gözüküyor. Bir de üst kısımların anasını... Bak yine küfür etmeyecektim, kusura bakmayın. <laughs> Ağzına birazcık bak, bu da biraz küfür. Üst kısımları biraz boyamadım çünkü bandım yetmediği için üstte de bir bant çekmem lazımdı. Alta çektim mesela. Korkuluklara. Korkuluk. Elimle yapmaya çalıştım. Boyum da kısa olduğu için olmadı. Ha, nasıl olmuş?
Çok iyi lan. Vay, yeni uyandım bir şey. Alice gibi sanki bir şeyler var.
Ama şu anlık böyle de işte açacağım daha bir şeyler.
Çözsene bantları.
Kurusun. Şu an kurumuştur büyük ihtimalle. Çözeyim mi?
Kuruduysa çöz. Yani.
Ay ne güzel oluyor. Şuna bak. Rahatlama videosu. Şuna bakın. Çok güzel lan. Daha ne kadar yavaş çekebilirim. Nasıl?
Çok iyi duruyor ya. Pürüzsüz.
Şimdi bu arada duvarım bakın güzel duruyor. Neyse şey diyecektim ben size. Şimdi ben kaşımı açtım ya. Kamerada nedense alışık gelmedi gözüme. Gözümü çıkarıyordum. Bir değişik hissediyorum. Çünkü dibim siyah. Suratımda akrilik boyaların olması. Cila mı atsam diyorum kaşıma. İlla bir şey... Ay buraları bok götürüyor ya. Temizleyeceğim. Ne oldu kuşa? Ne oldu annem? Ne oldu annem? Yaso, Yaso, bir şey diyeceğim. <laughs> Kaşıma gri boya süreyim mi?
Sür.
Sadece bunu süreceğim. Neva Color'ın 8.1'ini.
Şey yap, saç kremiyle.
Direkt süreyim hemen sileyim ya. Tutmaz mı diyorsun? Sürüyorum ben. Tamam siliyorum. Siliyorum. Ben kimle konuşuyorum?
Kuaförle fikirler veriyor.
Arkadaşlar sizin için kuaförle konuşuyor.
Bir tane sır verdim ama söylemem onu kimseye.
Ne?
Çünkü aramızdadır.
Ya desene kardeşim YouTube kanalı var.
Yok.
Bana söyle keseceğim.
Kuaförler bilmiyormuş mu?
Nereden öğrenmiş o nereden?
Saçım iyice platin olsun diye açıcıyı yıkamaya 5 dakika kala uçlara çek dedi.
Kim o? Yaso değişik oldu kaşlarım, bu ne? Nokta nokta.
Nasıl yani?
Yıkayayım mı?
Yok, bir şey olmadı bence. <laughs>
Bazı yerleri siyah oldu, bazı yerleri turuncu. Yasu beni tak. Yasu. Kaşını şuna bak.
Ama bir şey yok ki.
Nasıl bir şey yok. Noktalar var siyah siyah.
Yaklaş. Ben sana dedim kremle karıştır diye.
Şu kadarcık saç kremine ne kadar koyayım ki? Bu kadar mı?
Evet. <laughs> Karınca. Karınca saçı boyama.
<laughs> Karınca saç boyama videosu. Bugün ertesi gün mantık olarak. Bu sefer double koli bandı aldım yani. Bu da yetmezse yapmayacağım. Bu arada story attım. Dün çok beğendiniz. Güzel olmuş, güzel olmuş, güzel olmuş dediniz. Ben daha da mutlu oldum. Neyse artık başlayalım. Kırık beyaz almıştım zaten. Kırık beyaz çok fark edeceğini söylemedi ablam. Bir şey değişmiyor dedi. Hatta gri daha güzel olur dedi. Bu siyah bir tane, zaten iki tane almıştım. Birini dün kullandım. Şurası bir tane siyah tuttu diyeyim size. Şimdi bununla ve bu siyahla bakalım ne kadar olacak. Bence tam yeterli. Yere damladığı an böyle nemli bir bezle kullanmadınız. Hemen böyle yere pıt damladığı an silin, çıkıyor. Kuruduktan sonra çok zor. Asetonla çıkıyor sadece. Atalım bunu. Artık bantlamaya başlıyorum. Niye?
Şöyle yapabiliriz ama istiyorsan.
Çıkar diye düşünüyorum.
Ne? Şey.
Bu şekilde devam ediyorum. Ben en iyisi yapıp geleyim. Bitirdim. Kendimi hemen yatağa attım. O kadar yoruldum ki. Ama bitti. Şimdi dolabın sadece bu tarafına ve bu tarafına bir kat geçeceğim. Boyam arttı çünkü. Dolap da bitti. Boya tam yetti şu an. Şu görüntünün rahatlatıcılığı. Videom bu kadardı. İnşallah bu video size yardımcı olmuştur. Ve sonucu beğenmişsinizdir. Yani ben beğendim. Videom bu kadardı. Boş yapma.
Hey, what's the matter, honey?
I don't sleep 'cause when I do, all I dream are dreams of you. And in yours you say your teeth are falling out.